Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la bir Counter Strike videosuyla beraber izlerken.
Ben de Emre.
Bu da çok ilginç bir başlangıç oldu. CS videosu, yani Counter Strike videosu beraber izlerken. Neyse. Aa! Of. Evet Emre, ne oynuyoruz? Modun adı ne?
Ben AWP oynuyorum, AWP.
Yok yok, modun adı neydi?
AWP. Burada sadece AWP oynuyorum kendim.
Ay, millet AWP ile deşiyor ya.
Evet.
Oo, Scar geldi. Allah. Abi ya Scar vardı. İbes diye bir adam var arkadaşlar, çok iyi oynuyor maşallah yani. Bu oyunu düzelteceğiz inşallah durumu Emre.
Durum mu? Kaybediyor muyuz yine?
Bilmiyorum. Hı.
Of. Çok güzel bir kill aldım. Kendimle gurur duyuyorum.
Vay. Güzelse sorun yok. Uf. Fena kase atıyorum ya.
Aynen. Sen genelde...
Oha! O kadar beleş killleri aldım ki. MP7 ile hani bir vuruyorum adam ölüyor falan. Sağlam nişancılık var bende.
Ay güzel vurdu ama şimdi.
Uf. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok pro hareketlerle devam ediyorum. Hala MP7'deyim.
Acayip. İşte bu.
İnatla yani.
Kenan birinci. Video çekince birinci oluyor.
Aa, biriciyim la. Hani aynen aynen.
Video çekince sen gaza geliyorsun abi.
İzleyici, çünkü insanlar izliyor bunu. Must be the best.
Ya hem önden hem arkadan adamlar var ya.
Şey, MP7 gitti sonunda yani. Ben de bunu istiyordum. MP7 gitsin diye öldüm yani. Sıkıldım.
Evet, bilerek diyorsun.
Aldım ben de bir adamı.
Şu taramalı olan yakın şeyde çok hoş da.
Tarama. Hangi taramalı olan?
Çok ateş eden.
Çok ateş eden taramalı olan. Of ya abi. Millet quickscope'u iyi yapıyor ya.
Oğlum. Adam hop arkasına böyle şey yaparlar adamın yani. Yerleşirler.
Dur dur adam. Abi çok heyecanlı oluyor bir anda adamın dibine çıkınca. Mesela köşeye dönüyorsun, adamla kadar yüz yüze geliyorsun ya. O dünyanın en heyecanlı anı yani.
Minecraft'te yanına creeper düşmesi gibi bir şey.
Ha, aynen aynen. Hiçbir fark yok yani arada hatta. AUG'la harikalar yaratıyorum.
Vallahi. Ben senin kadar hızlı kill alamıyor olsam da idare ediyoruz be abi ya.
Fena. Yani. Aa!
Ne?
Bıçakladım. <laughs> Bıçakladım.
Ne?
Şarjör değiştiriyordum.
Anam! Abi İbes çok fena ya.
Bıçak. Evet. Beni de bıçakla aldı herif.
Garip bir maske takmış, o maske ne öyle ya?
Hayır, bir de psikopat ki ben şarjör değiştiriyorum, herif bir anda çatırt diye aldı beni. Hiçbir şey de yapamadım yani, göz göre göre.
Ay ben böyle bir şey görmedim abi. Adam çok şekil.
Bu bayağı şekil canım. Yoksa herif.
Ay. Bir de 2 var. İ ile başlayanlar çok tehlikeli.
Hı.
Famas geldi. Şimdi Famas'la harikalar yaratacağım ben.
Valla ben neydi bu silahın adı bendeki küçük böyle. Ay.
Ya sen neredesin? Bir yanına geleyim senin.
Hı, yanına gel. Dur bir dakika. Nerede doğdum söyleyeyim mi? Of çok enteresan. B'de, A'dayım ben, A'da.
Tamam. Daha uzak.
A'dayım. Ay abi. Gene bıçak. Bunlar niye kaç takımın ne zoru var ki hani bıçaklıyor anlamadım. Ay.
Dur.
Fena yere. İbes fena yere pusmuş ha. Buluşmamız zor bizim bu oyun ya. Bana öyle gözüktü en azından. Çünkü hani çok fazla hayatta kalırız.
İbes'i öldürdüm. Çık çık çık.
Allah razı olsun.
Yine doğdu.
Ay. İki ya. Bak iki İbes.
İbes'i ikinci kez öldürdüm de başkası öldürdü bu sefer.
Hakikaten adı İ ile başlayanlar ya.
Ulan ike, ulan ike. Haha. Abi bıçaklandım ben.
Abi fena. Bana iki kez oldu o.
Nasıl?
Çok kötü hissetmiyorsun böyle hani taciz edilmiş gibi.
Kim bıçaklar ki?
Evet işte hani why would you do that gibisinden.
<laughs> Aynen.
Niye yaparsın ki? Hani öldürebiliyorsan öldür yani. Niye böyle rencide ediyorsun?
Niye gururumla oynuyor?
Yani. Dur bakayım. Ah be.
Ya ne kadar çok ölüyorum.
Uf, ben de çok ölüyorum ya. Bak güzel başladık. Avuk geldi sonuna gene. Avuk'la harikalar yaratmaya çalışacağım.
Ya kardeşim, oradan çıkıyoruz, buradan giriyorlar ya. Desert'ı ver desert'ı.
Vay, desert mi akıyorsun?
Heh, böyle yaparlar adamı işte.
Dur bakayım. Biz de mi bıçak? Aa! Az kalsın bir kere daha bıçak yiyordum. Ama izin vermedim. Bizi bıçaklamalarına izin veremeyiz Emre.
Aynen ya, böyle bir saçmalık olamaz.
Kaç ki? Ha 4 dakika kaldı burada.
Ya kardeşim bir sen bir yürü git ya. Ya yürü git kardeşim, ben kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Neyi kabul etmiyorsun?
Git git ya, git yürü git oğlum. Yok öyle bir dünya abi, yok.
Ne oldu? 2 aldı gene.
Allah Allah. La çık çık. Aa öldü. Hehe. Ne kadar kolay.
Oo, takım birincisiymişim. Takımın ne kadar noob olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Takım arkadaşlarına ibret olmak için.
<laughs> Hani yaratıldı.
<laughs>
Atış nişancılık yeteneğim de.
Ben birini öldürdüm, o bana yeter.
Ay 2 ya. Şu 2 ile.
Kardeşim. Niye orada duruyorsun? Antin kuntin bir yere şey atmış. Gel dur ben sana. Bu ne ya? Silah gelmedi.
Abi bizon çok kötü bir silah ya. Öldürme.
Bizon çok iyi bir silah abi.
Yok be.
Bunun değerini bilemiyoruz biz ama.
Bir dakika.
Ay!
Bende şu an şey var ya. Scar mıydı bu? Lan Allah kahretsin. Scar hep de böyle güzel silahlar varken 5 canlı kalayım yani ben böyle.
Abi havada tek seferde öldüm. Hani yere iniş şansım olmadan öldüm. Bak yine. Abi 2'ye 5 yıldır oynuyormuş oyun. Ben ne yapayım ki o adama? Abi. Allah'ım ya Rabbim ya. Al geber. Pardon, bizim takım şeyiymiş o.
Ay. Fena öldüm ya. Lan herif duvarın içine girdi.
Abi bir adamı öldürüyorum, arkasından bir adamdan çıkıyor öldürüyor ya. Ama direkt arka arkaya.
Ay. Takım ikinciliğine düştü.
Yok artık. Bunu nasıl yaparsın Kenan? Ben bunu yaptığın için oyundan çıkıyorum şu an. Böyle bir hakareti kaldıramayacağım.
Dur bakayım. Hmm.
Ya duvar var oğlum önünde. Bir duvara saygı ya lütfen.
<laughs> Duvara saygı.
<laughs> Yani.
Niye bu kadar ağlıyorsun Emre?
Çok ayıp ediyorlar abi bizi.
<laughs> Bizi çok eziyirler.
Ya bak kutu vardı önünde adamın. Bunu yapmaması lazım.
Of. P90'ı böyle tararken bir süre sonra yere nişan alıp adamı vurabiliyorsun ya, çok güzel.
Abi abi. En önemli özelliği.
Ay. Aynen. Bir de makinalı tüfeklerde böyle.
Ama esas P90'da.
Tabii abi.
Bir daha P90.
Ay ne güzel vurdu adam. Güzel vurunca yani diyorum da yani hani güzel vurdu diyorum. Hakkını vermek lazım abi insanların.
Ben takımdan birileriyle takılacağım. Ha geber. Bizon. Bizon lütfen.
Ay. <laughs> Bizon mu var sende?
Ama aldım adamı. Zombi tavuğu da öldüreyim bari gitmeden. Aha bir tane daha aldım.
Ya beni deşiyorlar. Kaçtır doğup doğup ölüyorum. Ama makine tüfek var artık. Allah kahretmesin ya. Var ya makine tüfek ne ya? Adam 100 metre ötemde makine tüfekle doğdum.
Hiçbir işe yaramıyor.
Evet. Baya baya hiçbir şey yaramıyor yani.
Dual Barittas olsun, ne oldu? Ne olacakmış bakayım.
Bir ekstra puan veriyor ki başına.
Of 18 puan geldi.
Of, double kill. Triple kill.
Allah!
Bir tane daha gelsin. Ay, dördüncüye giderken öldüm.
Vay be.
Öf, çok üzücü ya.
Acı bir hikaye gerçekten.
Acı bir CS:GO hikayesi.
Ya sen kapı. O adam profesyonel.
Of, bizonla kill aldım. Bizon kill'i 5 kill yerine sayılmalı.
112 ile 17 yerine yazılıyor zaten.
Ha. Ulan ya.
Of.
Ulan ya. Evet, son saniyeler. Çok heyecanlı. Ulan ya.
Tavuğu da öldüreyim.
Öldüm ya. Son saniyede öldüm. Of. 2 mi kazandı?
Oy.
Hakikaten 2 kazandı yani.
Abi 2 iyi oynuyor ya.
Evet arkadaşlar.
Bence item çıksın. Oo, Kenan götürüyorsun.
Oo, güzel güzel. Güzel bir videoda beraberdik.
Bir sonrakinde.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bye.
Bye.